Teknoloji raporunda bu hafta Telegram'ın kurucusu Pavel Durov Fransa'da tutuklanıyor. Microsoft denetim masasını kaldırmaktan vazgeçiyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Yapay Zeka Komisyonu kurulmasına karar veriliyor ve Linux'un altı nokta on iki sürümüyle birlikte kernel panik hataları artık Q R kodu olarak veriliyor. Haftalık teknoloji gündemini değerlendirdiğimiz Teknoloji Raporu'nun yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Az önce bahsettiklerime ve daha fazlasını geçmeden önce bu bölümün sponsoru olan Zoho'dan bahsetmek istiyorum. Zoho, C R M başta olmak üzere satış, pazarlama, servis, proje yönetimi ve benzeri alanlarda online çözümler sunan bir teknoloji firması. Firmanızdaki dijital ihtiyaçlarınızı çok hızlı ve ekonomik bir şekilde çözmenizi sağlıyor. Bir şirket kurduğunuzda nelere ihtiyacınız oluyor? C R M, satış yönetimi, lead yönetimi, web formları, chatbot, destek portalı, bulut depolama gibi onlarca farklı ürüne ihtiyacınız oluyor. Zoho One'ı satın aldığınızda hepsini tek fiyata almış oluyorsunuz. Zoho uygulamalarını kullanmak şirketinizdeki server kurulumu, bakımı gibi ekstra efor ve maliyetlerin önüne geçiyor. Bulutta çalışan Zoho uygulamaları sayesinde siz işin teknik kısmını düşünmeyi bırakıp kendi işinize odaklanıyorsunuz. Zoho hakikaten çok ilginç bir yazılım. Benim burada sayamadığım onlarca yazılım sağlıyor size. Sosyal medya yönetebiliyorsunuz, müşterilerinize toplu e-posta gönderebiliyorsunuz. Birçok araç yapay zeka destekli ve bütün reklam platformlarındaki analizlerinizi yine Zoho üzerinden takip edebiliyorsunuz. Bu bahsettiğim yazılımları bile tek tek farklı firmalardan satın almaya çalıştığınızda önünüze korkunç bir maliyet çıkıyor. Ama Zoho One'ın özellikle tüm çalışan fiyatlandırması planı olağanüstü bir şekilde ekonomik. Bu planın detaylarını yine açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Zoho One ya da Zoho'nun herhangi bir uygulamasını denemek isterseniz Zoho'nun Türkiye yetkili satıcısı Cloudyflex ekibi sizlerle online veya yerinde görüşerek şirketiniz için en uygun Zoho uygulamalarını size iletiyor ve satın alma, kurulum gibi süreçlerde size yardımcı oluyor. Açıklamalar kısmındaki bağlantıya tıklayarak otuz gün boyunca Zoho One'ı deneyebilirsiniz ve bu deneme hesabını açarken kredi kartı bilgilerinizi girmeniz gerekmiyor. Bu bölüme sponsor oldukları için Zoho'ya ve yetkili satıcısı Cloudyflex'e teşekkür ediyoruz. Şimdi haberlere geçelim. Haftanın olayıyla gündeme başlıyoruz. Telegram'ın kurucusu Pavel Durov Fransa Havalimanı'nda tutuklandı. Peki neden tutuklandı diye soracak olursanız Telegram'da işlenen birçok işte uyuşturucu, çocuk istismarı ve başka birçok suç için Telegram'ın iletilere tepki vermemesi. Yani bu devlet yetkililerinin ya da işte gönderilen ihbarların karşısında yeteri kadar tepki vermemesine karşın Pavel Durov tutuklandı. Peki diyecek olabilirsiniz ki Durov'u tutuklamak bir şey çözebilir mi? Belki çözebilir çünkü Telegram'da uçtan uca şifreleme yok. Bunu ben yıllardır bu kanalda bağıra bağıra söylüyorum. Yani Telegram illa da kullanmayın demiyorum ama Telegram kendisini sürekli güvenli bir mesajlaşma, en güvenli mesajlaşma uygulaması olarak ortaya çıkartsa da Telegram en güvenli mesajlaşma uygulaması değil. Hatta Telegram en güvensiz <laughs> mesajlaşma uygulaması çünkü uçtan uca şifreleme yok. Uçtan uca şifreleme ne demek? Belki bilmeyenleriniz vardır, söyleyeyim. Bir mesajın cihazdan çıkarken şifrelenmesi. Yani sunucu senin mesajını göremiyor. Gönderici ve alıcı görebiliyor sadece mesajları. Cihazlar içerisinde şifrelenerek gönderiliyor. Sunucu istese de bu mesaj içeriğini göremiyor. E bu nasıl oluyor diyecek olursanız burada Diffie-Hellman Exchange denilen bir şey dönüyor. Bunu daha önceden kanalda anlatmıştım. Videosu var, izlemek istiyorsanız bakabilirsiniz. Ama günün sonunda Telegram'da uçtan uca şifreleme sadece gizli chatlerde var. Grup chatlerinde, normal konuşma chatlerinde uçtan uca şifreleme yok. E bu da ne demek? Telegram bütün mesajlara erişebiliyor demek. Şimdi Pavel Durov'u içeri aldılar. Belki içeride bir pazarlık döndürecekler. Şu şu gruplarınkini ver, Yoksa biz e, sana sıkıntı açacağız diyebilirler belki, bilmiyorum. Belki özellikle belli kişileri takip etmek istiyorlardır. Ee, yine pazarlığa oturmuş olabilirler, bilmiyorum. Ama sonuç olarak bu adam tutuklandı ve içeride belli başlı bizim bilmediğimiz konuşmalar geçiyor. Telegram'ı kullanıyorsanız burada tekrar uyarısını yapıyorum. Telegram'ı kullanıyorsanız kullanabilirsiniz. Bir şey demiyorum ama unutmayın uçtan uca şifreleme yok. Unutmayın Telegram bütün mesajlarınızı görebiliyor. Bunu unutmadığınız sürece kullanabilirsiniz abi. Fransa Başkanı Macron da demiş ki Fransız hükümeti işin içinde değil. Bu yasal yollarla ilerleniyor. Biz herhangi bir şekilde emir falan vermedik. Bizim alakamız yok demiş. Tabii bunu neden diyor? E çünkü Rusya işin içerisine dahil oluyor, adamı salın diyor. Durov'un üç vatandaşlığı var teknik olarak. Rus vatandaşlığı, Fransız vatandaşlığı, bir de Birleşik Arap Emirlikleri'nden vatandaşlığı varmış. Diğer ülkelerde karışıyor. Fransa Başkanı da demiş ki benim alakam yok. Yani gerçekten var mı yok mu orasını bilemiyoruz ama bu tepkilere karşı böyle bir şey söylemiş. Bu arada da Rusya'daki askerler Telegram'ı savaş için oldukça fazla kullanıyorlarmış. Ve bu Durov'un tutuklanmasından sonra Rusya yavaş yavaş askerlere çıkın burayı kullanmayın demiş. Abi ben Rusya'daki olayı anlamıyorum. Yani Rusya'da bir ara Telegram yasaklanmıştı. Rusya'nın arası Durov'la da iyi değil. Hatta bu tutuklanmadan bir hafta öncesinde Durov'la Putin Bakü'deymiş, Azerbaycan'daymış. Durov Putin'le buluşma isteği göndermiş. Putin reddetmiş. Yani Putin'le Durov'un benim anladığım kadarıyla arası iyi değil. Rusya ile Durov'un da arası iyi değil. Ama askerler kullanıyormuş. Özellikle bu Ukrayna Savaşı içerisinde mühimmat bilmem ne gibi şeyler için bilmiyorum. Haberde öyle yazıyor en azından. Hani ben gidip bulmadım, Rus askeriyle konuşmadım ama haberlere göre Rus askerleri bunu kullanıyormuş. Neden? Yani ben şunu anlamıyorum abi. Bence hiçbir milli savunma ya da ne bileyim hiçbir istihbarat ajansı olsun, askeri olsun Telegram'ı kullanmamalı. Abi uçtan uca şifreleme yok bir defa. Telegram bildiğim bütün verilere erişebiliyor. Yarın öbür gün Telegram'ın sunucularında sızdırma olursa herhangi bir şekilde yine erişilebilecek. Bilmiyorum, bana neden Rusya bir yasaklıyor bir kullanıyor, ilginç geldi. Açıklayamıyorum sadece. Belki fikriniz varsa yazarsınız. Bu arada bu haftanın içerisinde olaylar oldu. Ben size tek tek kim ne yapmış anlatıyorum. Bütün bu gelişmelerin ardından Durov serbest bırakılıyor. Ama bir şartla Fransa'dan çıkamazsın diyorlar. Hatta belli bir para ödeme yapmasını da istiyorlar ve Fransa'dan çıkamazsın diyorlar. Neden çıkamazsın Fransa'dan? Çünkü mahkemede yargılanacak. Niçin peki mahkemede yargılanacak diye soracak olursanız az önce bahsettiğimiz nedenler. İşte uyuşturucu, çocuk istismarı, şu bu gibi olaylar Telegram'da dönüyor. Yasa dışı aktiviteler Telegram'da dönüyor. E, sen bundan suçlusun. E peki burada şunu diyecek olabilirsiniz. Abi tamam da o zaman illa Facebook'ta da yasa dışı aktiviteler dönüyor. WhatsApp'ta da dönüyor. Herhangi bir yerde dönüyor. O zaman oranın C E O'larını da alalım, yargılayalım. Evet, bir açıdan haklısınız. Yani sonuç olarak Durov bu platformu yarattı diye e, platformda işlenen bütün suçlar için sorumlu olmamalı. Yani en azından mahkemeye çıkıp bundan dolayı yargılanmamalı. Bu suçları işledin diye yargılanmamalı. Hani bize verileri vermedin diye belki yargılayabilirler, bilmiyorum ama en azından bu suçlardan dolayı yargılanmamalı bence de. Ama işin şöyle bir sıkıntılı yanı da var. Şu gözden kaçmasın. Telegram bu rapor edilen grupların mesajları diğer uygulamalara kıyasla daha az yasaklıyor, daha az kontrol ediyor ve daha az karışıyor. Yani mesela sen diyelim Telegram'a bir yasa dışı iş görülen bir grubu bildiri atıyorsun. Diyorsun ki bak burada yasa dışı iş dönüyor, burayı kapat.
Telegram karışmıyor genelde. Yani tamam karıştığı da oluyor ama büyük çoğunlukla karışmıyor. Ya bunu kendinize doğrulayabilirsiniz abi. Girin Telegram'a, bildiğin suç yuvası yani. <laughs> Her türlü Türkiye'de bile birçok suç için Telegram kullanılıyor. Yani en basitinden şimdi ben şey yapmak istemiyorum ama Türkiye'de belli başlı veriler dönüyor biliyorsunuz. En büyük döndüğü yerde e, Telegram. Maalesef. Ve sadece bu iş için değil, birçok noktada yine Telegram kullanılıyor. Bildiğin dark web marketi gibi içeriden girip zararlı yazılım satın almak mı dersiniz, uyuşturucu mu, şu mu, yani bir sürü şey için dönüyor. Şimdi Telegram bunu daha az, raporlananları daha az bildiriyor. Mesela WhatsApp'ta şöyle bir sistem var. WhatsApp'ta uçtan uca şifreleme olsa bile birçok meta veri gözükebiliyor ve ben mesela bir gruba girdim diyelim, baktım yasa dışı iş dönüyor, sallıyorum. İşte o grubu raporladığımda, o mesajları raporladığımda benim kendi cihazımda çözüldüğü için mesajlar WhatsApp'ın sunucularına çözülmüş haliyle gönderiyorum mesajları ve numaralar, metadatalar var. WhatsApp o grubu kapatabiliyor ya da işte oradaki kişileri yine yetkililere bildirebiliyor. Ama Telegram bu işlemi çok az yapıyor diğerlerine kıyasla. Zaten önceki haftalarda da konuşmuştuk, hatırlayacak olursanız Telegram'da çalışan sayısı oldukça az. Diğer yerlere göre çok çok az ve bence bildirememesinin bir nedeni de bu olsa gerek. Çünkü çalışan çok az kişi var. Hatta bu arada öyle ki B B C bu konuda bir haber yaptı. Telegram birçok defa uluslararası çocuk istismarını engelleme programlarına davet edilmesine rağmen bunları reddetmiş. Mesela Telegram Kayıp ve İstismar Edilen Çocuklar Ulusal Merkezi ve İnternet İzleme Vakfı'na üye değil. Üye de olmuyor. Yani bunlara daha önceden teklif gelmiş, reddetmişler. En azından B B C'nin yaptığı habere göre. E şimdi diyecek olabilirsiniz ki niye reddediyor? E bir açıdan belki bağımsız kalmak istiyor olabilir diyeceksiniz. Eyvallah, ama diğer mesajlaşma uygulamaları burada varsa Telegram yoksa yine e, bir soru işareti. Ya bu arada ben de internetin özgür olması gerektiğini düşünüyorum. Ama tabii ki belli başlı yasal çerçeveler çizilebiliyor. Tabii bu sınırlar olabildiğince belki geniş tutulmalı ama yine de belli yasa dışı işler dönüyorsa, raporlanıyorsa ve bunlara karşın önlem alınmıyorsa Telegram burada belli açılardan suçlu oluyor. Ama tabii ki şuna da katılıyorum. Durov bu suçları işlemedi. Durov'un şu an yargılanma süreci nasıl geçecek bilmiyorum ama bu suçlar yüzünden yargılanması kesinlikle saçma. Ona da katılıyorum. Ama Telegram'ın şu an bir suç yuvası olduğu da bir gerçek abi. Yani girip kendinize doğrulayabilirsiniz. <laughs> Herhangi bir haber okumanıza ya da beni dinlemenize gerek yok. Girin bakın. Şimdi özgür ve açık kaynak yazılım kategorimize geçiyoruz. Microsoft Mono projesini Wine geliştiricilerine bağışladı. Öncelikle tabii şunu cevaplamak lazım. Mono ne? Eski nokta net sürümleri kapalı kaynaktı. Mono ise bunun açık kaynak implementasyonuydu. Eskiden Windows dışındaki platformlarda nokta net platformlarını kullanmak istiyorsanız Mono kullanıyordunuz. Ama tabii nokta net daha sonrasında daha fazla açıldı. Şu an modern sürümleri zaten açık kaynak çoğunlukla ve Mono birazcık eski bir proje ama hala kullanılıyor. Wine tarafından da kullanılıyor ve başka birçok platformda da yine Windows dışındaki platformda kullanılıyor. Mono bu arada Microsoft tarafından çıkan bir şey değil. Microsoft sonradan bunu satın almıştı. Mono yazılımının sahipliği sırasıyla Ximian, Novell, SUSE, Xamarin ve en son Microsoft'un eline geçti Xamarin'i satın almasıyla birlikte. Şimdi de demişler ki biz bu Mono projesini Wine'a bağışlayalım. Çünkü Wine da kullanıyor Mono'yu. Bilmiyorum, geçmişte de mutlaka katkı yapmıştır. Biz bununla uğraşmayalım artık, e, Wine'a bağışlayalım demişler.
Yani Microsoft'tan beklenmeyecek bir hareket bir açıdan ama bir açıdan da artık Microsoft açık kaynağı eskisi kadar düşman değil. Yıllardır daha dostçul bir şekilde yaklaşıyor ve Mono'yu Wine'a vermişler. Ha, belki şunu bilmiyorsunuzdur. Wine ne? Onu da cevaplayalım. Wine, Linux'ta Windows uygulamalarının çalışmasını sağlayan bir uyumluluk aracı. E, güzel bir gelişme diyelim. Sovereign Tech Fund FreeBSD'ye altı yüz seksen altı bin dört yüz avro yatırım yapacağını duyurdu. Sovereign Tech Fund, Almanya'daki bir bakanlığın açık kaynak yazılımlara sağladığı bir fon aslında Sovereign Tech Fund. Peki diyecek olabilirsiniz ki neden Almanya böyle bir fon geliştiriyor? Neden? Çünkü Almanya'daki birçok devlet kurumu ve özel kurumlarda aynı şekilde açık kaynak yazılımları kullanıyor. Belki Almanya'daki altyapılarda FreeBSD kullanılıyordur. Projelere kimse katkı yapmazsa ne olacak? Güvenlik güncellemelerinde geri kalacaklar. Özellik güncellemelerinde geri kalacaklar. Dolayısıyla birçok devlet böyle fonlar ayırıyor ki bu kullandıkları açık kaynak yazılımlara ya da özgür yazılımlara katkı sağlasınlar. Geçen hafta da konuşmuştuk. Amerika Birleşik Devletleri on milyon dolar fon ayırıyor. Mesela burada da FreeBSD altı yüz seksen altı bin dört yüz avro ayırmışlar. Linux altı nokta on iki çekirdeği ile birlikte artık kernel paniği Q R koduyla gösterecek. Ama bu özelliğin açık olması için kerneli derleme esnasında bir environment değişkeni girmeniz gerekiyor. Yani kerneli derleyen kişinin bu özelliği derleme esnasında aktif etmesi lazım. Bu da kim? Sizin dağıtımınız. Yani işte diyelim Arch Linux kullanıyorsun. Arch Linux'un bu çekirdek derleme esnasında bunu aktif etmesi gerekli ki bu Q R kodunu gör. Q R kodu okuttuğunuzda ne oluyor diye soracak olursanız bir U R L yok bu arada. Hani bir U R L'ye göndermiyor. Tamamen offline çalışıyor bu sistem. Size bir metin veriyor. Bildiğiniz kernel panikte baştan sona ne gibi bir problem yaşandıysa bunu bir metin olarak veriyor. Siz de bu metinden daha iyi çıkarımlar yapabiliyorsunuz. Çünkü diğer türlü metin tam olarak ekranı sığmayabiliyor. Yukarı aşağı yapamayabiliyorsunuz. Q R kodunun gelmesi bu açıdan iyi oldu. Şimdi yapay zeka kategorimize geçiyoruz. Yapay zeka ile hobi amaçlı uğraşanlar yapay zeka resimlerine custom font ekleme yöntemi bulmuşlar. LoRa kullanarak ürettiğiniz yapay zeka resimlerine custom ROM fontlarınızı ekleyebiliyorsunuz. Yani bununla kim uğraşır? Hani bir font eklemek için o kadar sürecin içerisinden geçeceksiniz ama böyle bir yapay zeka resmi üretiyorsanız custom font ekleme gibi bir ihtiyacınız varsa böyle bir sonuç üretilmiş, kullanabilirsiniz. Ha, bu şunu gösteriyor bu arada. İşte açık kaynak yapay zekanın olmasının da bir artısı bu. Çünkü insanlar üstüne uğraşıp daha önceden olmayan bir kullanım alanı getirebiliyorlar. Google ve Tel Aviv Üniversitesi'ndeki araştırmacılar Stable Diffusion kullanarak gerçek zamanlı Doom üretebilen bir yapay zeka geliştirdi. Bildiğiniz yapay zeka arka arkaya resim üreterek Doom oyununu halüsine ediyor. Kullanıcı ileri tuşuna bastığında ileride hangi kareler olması gerektiğini tahmin ederek ona uygun resimler üretiyor ve yirmi F P S'te çalışıyormuş. Tabii Doom'u çalıştırmak için çok gereksiz bir kaynak tüketimi bu baktığınızda, çünkü arkada yirmi tane resim sürekli siz hareket ettiğinizde, e, kare üretmesi lazım. E, bunun için büyük bir güç gerekiyordur baktığınızda. Ama yine de ilginç bir gelişme. Yani bildiğin yapay zeka Stable Diffusion'u kullanarak oyunu halüsine edebiliyor ve senin input'una göre halüsine edebiliyor. Oyunculuğun geleceği için ne anlam ifade eder bilmiyorum ama ilginç bir gelişme. Hatırlayacak olursanız Google Gemini'da insanları içeren resimleri üretmeyi kaldırmıştı. Neden? Çünkü birçok sorun keşfedilmişti. İşte ırkla alakalı sorunlar yazıyor. İşte siyah yazıyorsun beyaz veriyor, beyaz yazıyorsun siyah veriyor. Garip grup sorunlar olmuştu insan resimleri üretirken. Google'da demişti ki tamam biz Gemini'de insan resmi üretmeyelim bir süre, bunun üzerine çalışalım. Uzun bir süre geçti bu arada aradan. Aylar geçti yani, ben bu olay olduğunu hatırlıyorum ama bayağı da bir uzun bir süre oldu. Şu an yavaş yavaş bu özelliği geri getiriyorlarmış. Daha da geliştirmişler. Ben denedim, insan resmi üretmeyi başaramadım. Belki siz de açmışlardır. Bazı kullanıcılar da yavaş yavaş açmaya başlamışlar. Google Gemini'ye Gem oluşturma özelliği ekledi. Gem ne peki? Özelleştirilmiş yapay zeka komutları veriyorsunuz. Bu ChatGPT'deki G P T'lerim gibi aynı şekilde. Halihazırda birkaç tane varsayılan şablon koymuşlar. Deneyebileceğiniz şeyler var. Ama kendi Gemini'nizi üretmek istiyorsanız Gemini Advanced'e katılmanız lazım. Yani üyelik almanız lazım. ChatGPT bunu önceden Plus'a açmıştı ama şu an herkese açık. Yine kendi G P T'nizi oluşturmak için para ödüyorsunuz ama Marketplace'i çok büyük ChatGPT'nin Gemini'ye kıyasla. Dolayısıyla ChatGPT bu konuda şu anlık önde gözüküyor. Google solunum hastalıklarının tespitinde kullanılabilecek HEAR adlı bir yapay zeka modeli geliştiriyor. Bu model öksürük, hapşırma ve burun çekme gibi sesleri analiz ederek tüberküloz gibi solunum hastalıklarının belirtilerini tespit edebiliyor. yüz milyon öksürük sesi dahil olmak üzere toplam üç yüz milyon ses kullanılarak bu model geliştirilmeye başlanmış. Makalede henüz sonuçlar ve ne kadar doğruluk payı var bunun hakkında bir şey bulamadım. Ama yapay zekanın güzel kullanım alanlarından birisi. Özellikle iyi sonuçlar verirse hem evde insanlar kolay bir şekilde tanı koyabilirler ya da tanı koyma sürecinde doktorlara yardımcı olabilir. Ama bu tabii ki sonuçlara bağlı. Yani yapay zekanın nasıl bir sonuç vereceğine bağlı. Onu da yakında görürüz. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir yapay zeka komisyonu kurulacak ve bu komisyonda her partiden birisi olacakmış. Amaçları ise bu yapay zeka yazılımlarının güvenilirliği, şeffaflığı, veri korumada ne kadar iddia ettikleri gibi koruyorlar ya da kullanıcıların verilerini ne kadar işliyorlar, bu tarz durumları sorgulamak, araştırmak ve belki duruma göre ceza kesmek, yasaklamak gibi şeyler olacak. Avrupa Birliği'nde bu tarz komisyonlar var zaten bildiğim kadarıyla. Çünkü Meta'nın ya da birçok yapay zekanın aldığı kararları hemen sorguluyorlar. Önlerine engel çıkartabiliyorlar. Açıkçası güzel bir şey. Olması güzel bir şey. Düzgün bir şekilde kullanılırsa, bu komisyonda bu işten anlayan yetkili bilgin kişiler gelirse, araştıran kişiler gelirse bence güzel bir gelişme olur. Türkiye'deki birçok kişinin verisini koruma konusunda da güzel bir gelişme olur. Ama tabii ki buradaki soru işareti ne kadar yetkili abilerimiz gelecek oraya bilmiyorum. Bakalım, umarım Türkiye adına güzel bir gelişme olur. ChatGPT haftalık iki yüz milyon aktif kullanıcı sayısını aştı. Çevremdeki çoğu insan bana düzenli olarak kullanmıyorum diyor ama demek ki öyle ya da böyle haftada bir defa girip çıkıp bir şeyler soruyorlar insanlar ki iki yüz milyon kullanıcı sayısını aşmış. Siz ne sıklıkla yapay zekayı kullanıyorsunuz? Şimdi güvenlik kategorimizdeki haberlere geçiyoruz. Google bu sene Chrome'daki onuncu sıfır gün açığını yamalıyor. Bu sefer bulunan açık saldırganların H T M L sayfası oluşturarak tarayıcıdaki JavaScript motorunda öbek bozulmasına neden oluyor. Henüz güncelleme yapmadıysanız mutlaka Chrome tabanlı tarayıcılarınızı güncelleyin. Chrome'daki bu sene bulunan açıklar geçen seneye göre çok daha fazla. Geçen senenin Kasım-Aralık ayında galiba sekizinci dokuzuncu sıfır gün açığı bulunmuştu.
Şu an Ağustos ayındayız ve onuncu sıfır gün açığı bulundu. Buna istinaden mi olsa gerek bilmiyorum ama Google Chrome'daki Bug Bounty ödüllerini arttırdı. Artık bir açıktan iki yüz elli bin dolara kadar para kazanabileceksiniz. Pidgin uygulamasının resmi eklenti deposundaki Screenshare O T R eklentisi zararlı yazılım içeriyormuş. Keylogger yükleyip kurbanların bilgilerini çalıyor. İşin iyi yanı bu sadece Windows kullanıcılarında oluyor. Yani Windows kullanıcıları bu eklentiyi indirdiyse onlarda oluyormuş. Bu arada Pidgin ne bilmiyorsanız bir X M P P istemcisi. Ya çoğunuz kullanmıyorsunuzdur ama belki bir iki kullanan arkadaş vardır. Biliyorum çünkü aramızda X M P P kullananlar var. Eğer ki Windows'ta Pidgin kullanıyorsanız ve bu Screenshare O T R eklentisini indirdiyseniz bir dikkat edin, sisteminizi tarayın. Oyun kategorimizdeki haberlere geçiyoruz ama bu hafta sadece bir tane haberimiz var. Battlefield bir Eylül ayında E A Anti-Cheat'e geçecek ve bu da maalesef Linux kullanıcılarının artık bu oyunu oynayamayacağı anlamına geliyor. En azından online kısmını oynayamayacaksınız. Neden? Çünkü E A Anti-Cheat Linux desteklemiyor ve zaten çekirdek bazında bir anti-cheat diyebiliyorum. Battlefield biri Linux'ta oynayan arkadaşlar varsa geçmiş olsun. Şimdi az önceki kategorilere uymayan bahsetmeye değer haberlere geçiyoruz. Avustralyalı çalışanlar artık iş e-postalarını ve mesai dışındaki aramaları yasal olarak görmezden gelme hakkına sahip. İşvereniniz size mesai dışında bir şey yaptırmaya çalışıyorsa bunu reddetme hakkına yasal olarak sahipsiniz. Yani sen bunu reddettin diye seni kovarsa yasal olarak gidip hakkını arayabileceksin. Ama tabii burada bir parantez var. Acil durumlarda yine müdahale etmeniz gerekiyor. Yani durumun aciliyetini de eğer ki böyle bir durum olursa ya mahkemeye çıkarsanız durumun aciliyeti de göz önüne alınacakmış. Ama mesai dışında normal iş yapmayı reddedebilirsiniz. Bu ilginç bir durum çünkü ister istemez bir işe başladı, başladığınızda mesai dışında da sizi arıyorlar ya da mesaj atıyorlar ya da soru soruyorlar ya da iş yapmanızı bekleyebiliyorlar. Özellikle bu işte telefonların, e-postaların, teknolojik cihazların işin içerisine girmesiyle birlikte ister istemez arıyor abi, diyor bunu da yap. Şimdi ben yapmam desen sorun, yapsan sorun. Çünkü iş dışı, iş saati dışında yapıyorsun bütün bu işleri. Tabii bu işten işe göre de biraz daha agresif olabilir, daha az olabilir. Yahut bazı işverenler bunu hakikaten kötüye kullanıyor olabilir. Bu açıdan yasal bir seçeneğin olması güzel. Microsoft geçen hafta denetim masasını kullanımdan kaldıracağını duyurmuştu. Ama kötü tepkiler almış olacak ki şimdi geri adım atıyorlar. Şimdi yaptıkları açıklamaya göre denetim masasındaki bazı şeyleri normal ayarlara aktaracaklarmış ama denetim masasını henüz kaldırmıyorlar. Tabii ki insanlar haklı olarak önceki hafta bu olay çıktığında kötü tepki verdi. Çünkü hala ayarlarda yapamadığınız bir sürü şey var ve denetim masası her ne kadar tamam tematik olarak uymuyor olsa da işinizi daha hızlı halletmenizi sağlayabiliyor. Geçen hafta biz de konuşmuştuk bu konuyu. En azından şimdilik denetim masası kalkmıyor. Ryzen beş bin, yedi bin ve dokuz bin serilerini kullanan izleyicilerimiz Windows on bire gelen yeni güncellemeyi yaparlarsa yüzde on ile on üç arası bir performans artışı görmeliler. Bu güncelleme bir zamanlayıcı optimizasyonu, normalde Windows on birin yirmi dört H iki sürümüyle birlikte gelecekmiş. Ama bunu backport etmişler. Daha eski sürümlerde çalışacak şekilde yayınlamışlar. Yalnız burada şöyle bir sıkıntı var. Varsayılan olarak herkese gelmiyor. Sizin özellikle bunu elle seçip indirmeniz lazım. Güncelleme kodu K B beş yüz dört on beş seksen yedi. Bunu yaptığınızda yüzde on ile on üç arası bir performans artışı görebilmeniz gerekli. Apple Music çalma listelerinin YouTube müziğe aktarılmasına olanak tanıyor. Apple'dan beklenmeyen bir hareket. Biliyorum küçük bir haber ama yine de oynatma listelerinin dışarı aktarılması gibi bir şeyi Apple'dan beklemezdik ki bugüne kadar da yokmuş yani haberden anlayacağımız o. Neden beklemiyoruz? Çünkü Apple hep kendi kapalı ekosistemi, dışarı çıkmanı istemiyor. Elinden geldiğince dışarı çıkmanı zorlaştırıyor. Ee, burada YouTube müziğe aktarılmasına izin vermek demek, yani YouTube müziğe geçmek istiyorsan al hadi sana bir kolaylık sağlıyorum. Bütün oynatma listelerini al geç demek. Beklemiyorduk ama varmış böyle bir şey. Aklınızda vardıysa bakabilirsiniz. Apple'ı da hep yerecek değiliz. Burada da tebrik edelim. Bravo Apple. Bu arada Apple demişken geçmişte Apple fanlarıyla aramızda ufak bir atışma oldu. Sürekli Apple fanları bana kızıyordu birçok konuda. Ben de bu kızgınlıklarına bir videoda cevap verdim. Bu atışmayı ve Apple fanlarına verdiğim cevabı merak ediyorsanız buraya tıklayabilirsiniz.